Feleği dil dilegi bilmezsin bil dilegi, bilmezsin bil dilegi. Bana yazı yazanda kalemi sındıradım, kalemi sındıradım. Bana yazı yazanda kalemi sındıradım, kalemi sındıradım. Feleği dil dilegi bilmezsin bil dilegi, bilmezsin bil dilegi. Bana yazı yazanda kalemi sındıradım, kalemi sındıradım. Bana yazı yazanda kalemi sındıradım, kalemi sındıradım.
But of course, the real heart of a people can only be found at home. These are every culture's foods and traditional ways of entertaining guests, things that speak volumes without a single word.
Bizim düğünlerde, bir sohbetlerde bizim özel yemeklerimiz oluyor. Ne bileyim, her her hel yemekler yapılıyor güzel. Katmer diyoruz, tatlılıklar.
Ahiskan women, young and old, still prepare delicacies such as samsa by hand. The savory pastries are stuffed with meat and baked with mother's love. Proud mother Sultan Ahmedjanova prepares these together with baklava and other sweets the night before her son's wedding. The whole family can barely wait as the hours tick down towards the big day.
Bugün biz burada düğün hazırlığını görüyoruz. Sabah kalktık. Her yeri güzelce sildik, süpürdük. Gelinlerim Allah razı olsun her işi gördüler. Bugün İskender oğlumun, Rayla kızımın düğününe hazırlık görüyoruz. Şimdi de samsa yapıyoruz. Hamurunu yoğurduk. Et, soğan içinde bir pile bir pile. Bunu böyle büyük yuka açıyoruz. Şöyle sarfetkaya yukarı açtıktan sonra şu hale getiriyoruz. Sonra bunu böyle açıp içine et koyup şöyle yapıyoruz.
Şöyle. Şu hazırladığımız samsaları tepsiye düzüyoruz. Şöyle. Üstüne kızarsın diye yumurtamızı sürüyoruz. Şu yaptığımız samsalar artık yemeğe hazır. Fırından çıkartıyoruz. Şöyle.
Bu aziz dostumuz, yani oğlumuz Murat kişi çok güzel işler etmiş, nazlı yemekler koymuş sofraya. Yiyoruz, içiyoruz, sabahtan toyu, hayırlı toyunu götüreceğiz Allah'ına.
İnşallah, inşallah.
Allah Teala ikisini bir yastıkta kocasın, ömürleri uzun olsun, genlerinden genler çoklansın, yirmi dört tane oğlan olsun, iki komanda olsun, biri Paxtakor komandası, biri Amerika komandası olsun, ömürleri uzun olsun.
Amin. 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 Amin.
Oğlan kız birbirini beğenmiş. Amerika'ya geldik, aa takdir. Amerika'da da o Kaliforniya'da bu bunda internet arkalı söyleştiler. Biz gittik, düğünlerini onda yaptık. Bir hafta önce getirdik. Odalarını hazırladık. İnşallah yarın düğünümüz.
Her bir insan çok arzu ümit ediyor ki benim çocuğum olsa, eversem, bunun toyunu etsem, ben de onunla murad alsam diyor. Aynı bunların Sultan Bacı'yla Murad'ın kardeşimizin bugünkü günü geldi. Bugün o doğru da söylüyoruz. O doğru da yani sabahtan ne yapılacak, ne olacak, halkın ortasına güzel bir nazı nimetler çıkartmak için buraya yığıldık.
Ahiskan weddings say a lot about the people, their love of family, the importance of keeping the generations together. There is the respect one shows towards his or her elders, and a warm vitality that attracts even strangers around ecstatic steps of their infectious dancing.
Bizde düğünde gelin geliyor, sahneye çıkışından ireli yüzü açılıyor gelinin. Yüzü açıldıktan sonra gelin yerine oturuyor. Ondan sonra gelinin kaynana kaynatası, yani oğlanın, eniştenin ana babası o düğünü açıyor. Onları tebrik ediyor. Hediyecek bir şeyse olsa hediye ediyor. Onunla o düğünü açıyor. Onunladır düğün başlanıyor. Yemek, içmek, oynamak, gülmek, her bir bir şey çok güzel. Ahırında da gelin selamını veriyor. Saat bir ikilerde gece onunla getirip evine koyuyorlar. Bu çok güzel bir şey. Her defa düğünler olsun.
Balalarım bəxtli olsun. Cümle sağ selamet yetsin, hüzeye olup gelsin. Cümlenin bəxtini ver içinde benim balalarım bəxtli olsun. Ya Rabbi.
Together, the young bride and groom are on their way to get married. Accompanied by their two closest friends, they take to the road in full Ahiskan fashion. Without bitterness or a touch of fear, they race onward, on to a brave new world in America.